Adım Osman Yüksel. Sonsuz Döngü'nün C T O'suyum.
Girenler var.
Aslında şu anda Sonsuz Döngü'de tek, tek adamım. Bugün e, Selenium'la web uygulaması testleri nasıl otomatize edeceğinizi anlatmaya çalışacağım.
Girmiyor ya.
Öncelikle şeyi sorayım. E, test, tester olarak çalışan var mı aramızda? üç dört kişi. Nerede çalışıyorsunuz? Pozisyon. Üçünüz de. Başka tester yok galiba. Ee, peki e, tester veya daha e, güzel tabirle işte test engineer dediğimiz insanlar ne yapar? E, kabaca e, şöyle işler yapıyorlar. E, işte ya aslında böyle olması gerekmiyor. Bu arada siz mobil test için e, anlattığım konular geçerli olmayabilir. E, genelde web uygulaması testlerinde büyük firmalarda e, tester isimli üç beş kişilik bir gruplar var. E, bunların görevi geliştirici ekibinin yaptığı her şeyi test etmek. Test etmek dediğimiz şeyler işte e, çok saçma bir şekilde, yani saçma gelebilir ama e, kullanıcı profil fotoğrafı değiştirmedeki bir güncelleme e, ödeme sistemini patlatabiliyor. Ve dolayısıyla üst taraftaki baskı e, geliştiricilerin yaptığı her hareketten sonra bütün siteyi olduğu gibi baştan sona test edin gibi bir emir alıyor geliş tester grubu ve her şeyi e, bir profil fotoğrafı değişse bile ödeme adımını, bütün arama adımlarını, her şeyi test etmek zorunda kalıyorlar. E, bunu daha önce yapmışlar defalarca, o testi yapmışlar ama tekrar test ediyorlar, tekrar test ediyorlar. Bütün günleri manuel teste geçiyor. E, aslında e, kalite, e, quality assurance, Q A dediğimiz şey aslında assurance. Assurance da e, bu kalitenin teminatı demek. Yani aslında siz e, bir tester olarak o işi test etmeniz o işi bitirmiyor aslında. O işi test ettikten sonra o işin bir daha hiçbir zaman bozulmadığını, bozulursa bir şekilde haber vereceğinize temin etmeniz gerekiyor. E, aslında e, Q A Engineer dediğimiz şey aslında şu. İşte e, projedeki bir belli spec'leri, işte az sonra bir örnek göstermeye çalışacağım. E, projede belli spec'ler var. Çok basit örnek olarak e, işte kullanıcı giriş formundaki e-posta adresi geçerli bir e-posta adresi değilse işte e-posta adresiniz geçerli değil gibi bir mesaj göstermek çok basit bir spec aslında. Ve gerçekten e, bütün o test ekibi profil fotoğrafı değişse bile e-posta adresinde de bu kontrol bozulmuş mu test etmek zorunda kalıyor. Aslında bunu yapması gerekmemeli. E, işte quality e, test engineer dediğimiz kişiler e, spec'ler belli olduktan sonra e, bu işi otomatize etmeli. E, bir kere bir kod yazmalı ve bir daha hiçbir zaman orada e-posta adresi e, validasyonu düzgün çalışıyor mu kontrol etmek zorunda kalmamalı.
Peki sunumdaki amacımız ne? İşte o insanları işinden etmek tabii ki de değil. E, sunumdaki amaç bu sunu, sunumun veya e, işte test mühendisliğini anlatmamızın amacı e, test mühendislerini gerçekten mühendise çevirmek amaç. Çünkü artık yani çoğu yerde mühendislik yapılmıyor. Bayağı manuel, e, tık tıkla işte bir şey patlamış mı e, developer ekibine haber ver. E, mühendissek bu işi daha otomatize etmeliyiz. E, sunumun e, hedefi e, bu tip insanları gerçekten mühendise çevirmek ve e, işinin adı olan kalite teminatını sağlayan mühendislere çevirmek. E, peki e, Agile Development'ı duyan, bilen, kullanan neredeyse herkes kullanıyor. Ama e, günümüzde Agile Development aslında e, çevik geliştirme sürecinin sadece çevik kısmını almış. E, işte işin kontrollü büyümesi kısmını almamış hiç. Yani çevik biz pataküte yazalım da bir şekilde çalışsın kafasıyla işliyor maalesef işler. E, dolayısıyla testi olmayan süreç bir Agile süreç midir? Sorgulamak lazım. E, test yoksa Agile işte bir birisinin inisiyatifine kalmaya başlıyor. E, test aslında e, yazılım e, geliştirme döngüsünün bir parçası olmalı. E, işte birisi kodu yazmalı, pardon düzeltiyorum. Birisi önceden e, spec'leri belirlemeli. E, developer ekibi ve test ekibi e, bu spec'leri sağlayan kodu ve testi yazmalı. Hatta önce test yazılmalı ide- ideal dünyada. E, ama bu dediğimiz test olayı işin bir e, yazılımın süreci olmalı. Yazılımda kod geliştirmek kadar önemli bir yer aslında bu. E, aynı şekilde regression testler yapmak lazım. Yani e, testleri bütün sürece yaymak lazım. Bir kodu geliştirdiğimiz zaman test yapmak lazım. İşte kodu e, bu sunumun konusu değil ama acaba on bin tane kullanıcı siteye gelince ne oluyor diye yük testleri yapmak lazım vesaire. E, peki az önce dediğimiz olayda e, şimdi bunu bir yazılıma yazdırsak e, az önceki verdiğim örnekte kullanıcı e-posta adresini yazdıktan sonra e, bu e-posta adresi geçersizdir gördük. Ama bunu nasıl temin edeceğiz ki ileriki yazılımlarda, ileriki deployment'larda da bu sorun karşılaşmasın? İşte bunun için e, kabaca Continuous Integration araçları dediğimiz şeyler var. Bu konuda bilgisi olan, duyan bilen var mı Continuous Integration araçlarını? E, birkaç kişi ve Continuous Integration araçları temelde e, çok basit anlamda şunu yapıyor. E, sizin geliştirme deponuzda bir kod geldiği anda bazı testler çalıştırmaya başlıyor. E, ve bu testler hatalıysa kodu canlı yayına almıyor. Çok basit anlamda böyle işliyor. E, işte bilinen açık kaynak e, Continuous Integration araçlarından işte Jenkins, Hudson, Cruise Control vesaire var. E, peki Selenium ne? E, Selenium'da e, bu işleri yapmanızı sağlayan, fonksiyonel testleri yapmanızı sağlayan bir araç. E, işte Jason Huggins tarafından ThoughtWorks'te kuruldu. ThoughtWorks'te doğdu. ThoughtWorks'te de bir ihtiyaca yönelik doğdu.
Ee, bu aslında tarayıcıda çalışan bir, e, ilk başlardaki örneği, tarayıcıda çalışan bir JavaScript ve temelde yaptığı iş son kullanıcının yaptığı hareketleri e, simüle etmek. Son kullanıcı butona basıyor, gördüğü şey e-posta adresiniz geçersizdir. E, sizin aslında temin etmeniz gereken şey bu. Kullanıcı butona bastığı anda e-posta adresi geçersizse e-posta adresi geçersiz mi metnini görmek istiyor aslında kullanıcı. Bunu sağlamaya çalışan bir yazılım Selenium. Açık kaynak kodlu, ücretsiz bir yazılım. Ee, dediğim gibi tarayıcılarda çalışıyor. Bunun yanında iPhone ve Android'de de çalışıyor. Ee, iPhone ve Android web uygulamalarında da çalışıyor. Ee, bununla regression testler, fonksiyonel testler ve e, yük testleri de yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi ücretsiz. Ee, Selenium iki diye bir şey çıktı yakın zamanlarda. Yakın zaman dediğim bir iki sene önce. Ee, eskiden Selenium dediğim gibi bir JavaScript olarak tarayıcıya enjekte ediliyordu. Ee, son Selenium iki ile beraber, aslında Selenium ikiden ziyade WebDriver'la beraber, WebDriver'lar e, kabaca aslında tarayıcının sunduğu bir A P I. Tarayıcı size bir A P I sunuyor. Günümüz tarayıcıların çoğu sunuyor. E, tarayıcıya şey diyebiliyorsunuz. Şu butona tıkla emri gönderebiliyorsunuz. Veya işte bana şu butona tıklandıktan sonra şuradaki metni gönder diye sunabiliyorsunuz. Selenium bir e, bir browser bot olarak tarayıcıya enjekte ediliyordu. Selenium iki WebDriver kullanıyor. E, Selenium birin bazı sorunları vardı. E, bir JavaScript olduğu için JavaScript'in engellerine takılıyordu. E, JavaScript e, belki biliyorsunuzdur, single threaded değil. Yani bir tane alert box açarsanız bütün JavaScript akışı durur. E, dolayısıyla bir modal box açamıyorsunuz. İşte başka bir domaine istek yapamıyorsunuz. E, cross origin, same origin policy'ye takılıyorsunuz vesaire. E, dediğim gibi daha sonra bu tip istekler için WebDriver doğdu. E, aynı zamanda web'teki her şey e, bir H T M L, C S S değil, e, Flash da kullanıyoruz. Kullanmayı çok tavsiye etmiyoruz ama e, Flash için de benzer testleri yazabileceğimiz bir araç var. Peki Selenium bu dünyada tek mi? Değil. Bunun açık, e, düzeltiyorum. Kurumsal tarafta çözümleri var. İşte H P'nin Q T P'si var. Borland'ın Silk Test'i var. İşte yine WebDriver kullanan Watir ve WatX kütüphaneleri var aslında. nokta net'te, Ruby'de vesaire implementasyonları var. E, bunun yanında Phantom.js var. E, Casper.js var Phantom.js'in üstüne kurulan. E, şimdi Selenium'un kabaca nasıl bir şey olduğunu anlatmaya çalışacağım. Selenium dört ana bölümden oluşuyor. Bir tanesi Selenium'un e, base kısmı. E, bir tanesi Selenium'un e, sunucuda çalışan bir tarafı veya Selenium iki ile beraber sunucuda çalışan bir browser olan WebDriver tarafı. E, Selenium Grid diye bir şey var. Yaptığınız testi işte bin tane makinede çalıştırmanıza imkan veren bir sistem. Selenium I D E var ki Selenium'u diğer böyle functional testler araçlarından biraz daha üstün kılan en büyük şeyi Selenium I D E. E, Selenium I D E, e, bir Firefox eklentisi ve e, çok basit anlamda az sonra bir örnek göstermeye çalışacağım. E, işte tıkladığınız zaman e, sizin Yaptığınız hareketleri izlemeye başlıyor ve o izlediğiniz hareketleri otomatize etmenizi sağlıyor. Bir de Selenium'un Selenese diye bir tane domain specific dili var. Ee, bu da biraz şeye benziyor, e, H T M L'e benziyor. H T M L tagları gibi yazabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi I D E sayesinde bunları yazmanız çok da gerekmiyor. Ee, dört ana başlıkta komutlar var Selenium'da. Bu arada siz görebiliyor musunuz?
Görüyorum. Bir şey sorabilir miyim hızlıca?
Ee, tabii.
Yani JavaScript kullanıyor muyuz yoksa JavaScript'ten kurtulmamıza gerek yok mu?
Anlayamadım.
JavaScript'ten kurtuluyor muyuz yoksa JavaScript kullanmamız gerekiyor mu?
Yine anlayamadım. Nerede kullanmak istiyorsunuz? Veya nereden kurtulmak istiyorsunuz?
Yani şimdi ben şeye baktığım zaman WebDriver'a falan normalde mesela standart Java kodu yazıyoruz.
Aha.
Öyle değil mi?
Yok. Ya, neyse yazabiliyorsunuz. Aha.
Yazabiliyorsunuz yani şey olduğu zaman. Ee, yani mümkün olduğu kadar o frontend e, frameworklerden aşağısı e, normal Java e, kodlarıyla bunları yapabiliyor muyuz? Yani amacım demek istediğim şey sadece Java bir dilini bilmek, JavaScript bilmeden şey yapmak Selenium için yeterli midir değil mi?
Tabii ki. Testlerin yani senaryoların yüzde doksan dokuzunda geçerli. Ya sadece JavaScript test etmeniz gereken yerler olabilir. Çok basit örneği bir Ajax request'i bitti mi bitmedi mi kontrol için JavaScript'te hala ihtiyacınız var. Ee, sayfada bazı komutlar var. İşte sayfayı aç gibi komutlar. Selenium komutları dört tane başta incelersek. Ee, işte element, eleman seçme, işte C S S selektörlerle vesaire komutları var. Ee, az önce bahsettiğim gibi şey var. Ee, işte bu e-posta geçersizdir mesajını yakalayan, oradaki elemanı bulan ve o, o elemanın o divin içinde bu e-posta geçersizdir mesajını, e, işte verify eden veya bunu assertion'la kontrol eden metotlar var. Bunlar aslında Selenium'un dört ana komut tipi. Bunun altında bir sürü komut var. Bir şey mi soruyorsun? Ee, eleman bulma yöntemleri, çeşitli eleman bulma yöntemleri var. İşte I D ile I D ile elemanları seçebiliyorsunuz. Name ile, e, yine, e, form öğeler içinde işte name attribute'una göre arayabiliyorsunuz. Yani link ile bir linke giden işte devam diye mesela link var. Bunu yakalayabiliyorsunuz. Yani XPath duyan bilen var mı XPath'i? XPath ile yakalayabiliyorsunuz elemanları. Veya işte gene JavaScript'in işte document search, e, D O M modelini kullanabiliyorsunuz. İşte get element by I D vesaire gibi şeylerle. Ama hepimizin daha çok sevdiği C S S selektörleri kullanabiliyorsunuz. Ee, buraya da geçtim. Ee, Selenium I D E dediğim gibi Selenium'u en, e, çekici kılan özelliklerden bir tanesi. E, yoksa diğerlerinde hepsini yapabiliyorsunuz ama biraz daha koda gömülü kalmanız gerekiyor. Selenium'da biraz daha yani koda uzak insanlar da web uygulama testlerini yapabiliyor ve bunu otomatize edebiliyor. Ee, Selenium I D E az sonra anlatacağım. Ee, sadece yani bas, yaptığı iş temelde son kullanıcının yaptığı aksiyonları kaydetmek. Ee, İşte bir butona tıkla, butondan sonra bir şey gördün mü, onu sağ klikle seç, yap gibi şeyleri sunuyor. E, Selenese üretiyor default'ta. Yani Selenese dediğim bir e, domain specific language ama isterseniz bazı eklentileri var. Bunun Ruby kodunu, Python kodunu, P H P kodunu da export et diyebiliyorsunuz. Dolayısıyla kendi geliştirme ortamı dilinize bunu, e, bu süreci entegre edebilirsiniz. E, tek kötü yanı var. Şu anda sadece Firefox için var. E, kabaca şöyle bir ekran var.
Şöyle yapabiliyor muyuz?
Efendim?
Firefox'ta e, bir senaryoyu alıp sonra başka bir browser için o senaryoyu kullanabilir durumda mıyız?
Tabii ki. Tabii. Aynen öyle. Ama tabii burada şeyler var. İşte e, tavsiye etmiyoruz ama Firefox özel bir kod yazılmışsa diğer tarafta çalışmama ihtimali var. Ee, kabaca şöyle bir ekrandan oluşuyor. İşte e, şurada fast, slow tarafında e, bu senaryonun ne kadar hızlı çalışacağını belirleyebiliyorsunuz. Se- senaryoları girebiliyorsunuz, oynatabiliyorsunuz. En önemli tarafı sağ üst köşedeki kırmızı ikon. Buna bastığınız anda tarayıcıdaki hareketleri kaydetmeye başlıyor. Az sonra eğer yapabilirsek bir örnek göstermeye çalışacağım. Ee, şimdi buraya kadar anlattıklarım biraz belki yüzeysel gelmiş olabilir ama e, anlamadığınız herhangi bir şey var mı?
Anlamadığım değil de bu J S F'in ürettiği dinamik I D'ler var, var ya, onları yakalayabiliyor muyuz?
Ee,
Dinamik I D üretiyor. Mesela bir tablonun içinde on tane buton var. Her birinin I D'sinin sonuna bir tane numara ekleyerek kendi J S F I D'ler üretiyor. Onları yakalayıp
I D'yi bilmezseniz ürete seçemezsiniz ama onun bir XPath yolu varsa burada en öyle bir şeyde en önemli şey XPath veya işte J S F kullanmadım bilmiyorum ama X J S gibi şeyler de böyle dinamik I D'ler üretiyor. Onun I D'sinden gitmeniz çok zor ama onun bir path'i varsa, işte onun üstünde başka bir ayraç varsa, işte üç tane daha div var. O divin class'ı hödö. Hödö'nün içindeki üçüncü divin ikinci elemanı derseniz aslında böyle bir tanım yapabiliyorsanız XPath'le kullanabilirsiniz onu. Ee, Selenium işte nasıl bir örnek senaryo, çok basit bir örnek senaryo var burada. Ee, bir tane şunun gibi formunuz var. Ee, ve bu formu test etmek istiyorsunuz. Ve bu formu test ettikten sonra sayfanın, sitenin herhangi bir yerindeki başka bir şeyin bunu bozmadığından emin olmak istiyorsunuz. Önce spec'leri almanız lazım. Spec'ler şöyle. Ee, herhangi bir e-posta girmeden birisi kayıt ol düğmesine basarsa bir, lütfen bir e-posta adresi girin diye bir mesaj görmek istiyoruz diye bir spec geliyor size. Geçersiz bir e-posta adresi girerse adam, işte hedet, hödö ama işte domaini falan yok gibi bir şey girerse lütfen geçerli bir e-posta adresi girin uyarısı görmek istiyoruz. Ee, çok saçma bir senaryo ama e, desek işte e-posta alan adına sonsuz döngü nokta com'dan başka bir uzantıya izin vermiyoruz diyor mesela, atıyorum adam. Böyle bir senaryomuz daha var. Dediniz ki uzantı sonsuz döngü nokta com değilse işte izin verilmiyor diye bir şey yazsın diye bekliyoruz alta.
Veya tersi de olabilir. Hotmail, Gmail falan olmasın.
Gibi. E, bu senaryoda öyle vermişler bize örneği. Pardon. Ee, en sonunda da her şey başarılıysa e, şöyle e-posta adresiniz başarıyla kaydedilmiştir diye bir mesaj görmek istiyoruz şurada. Ee, bunu istiyorsanız önce bir şurada gösterebilirsem göstereyim.
Ha tabii internetim. Tethering. Ama girmiyor. Ee, ya da pardon, gerek yok. Gerek yok. Pardon, kusura bakmayın. Yok. Niye olmadı? Ha, kusura bakmayın gecikme için. Şimdi burada bir örneğimiz var. Önce e, speklerimiz bu. Şimdi böyle bir test ediyorum. Normal normal bir testçinin yapacağı iş burada hiçbir şey girilmemişse şunu görmek. Herhangi bir şey girilmişse şu mesajı gördüm diyor. İşte burada ha, pardon, bir önce şunu görelim. Geçerli e-posta adresi. Şimdi uzantısı sonsuz döngü olmayan herhangi bir şey girdiğinde bu mesajı görüyor. Uzantısı sonsuz döngü olduğunda da bunu görüyor. Şu anda yaptığımız test senaryosu bu. Çok basit bir giriş formu ama dediğim gibi bu form işte bir ödeme sayfasının formu olduğunu düşünün veya kullanıcı kayıt formu. Ve bunun e, sitenin çok alakasız bir yerindeki bir kodu değiştirdikten sonra test etmeniz gerektiğini düşünün. E, şimdi çok basit anlamda şunu nasıl otomatize edebiliriz inceleyeceğiz. E, Selenium yine bir Firefox eklentisi. E, yani Google'da Selenium Firefox diye aratarak çok rahat bulabilirsiniz. E, kurduktan sonra şöyle bir I D E açılıyor. İşte şurada sağ üstte bir şey klikli. E, şu sayfayı yenileyim, pardon. Ha, şimdi şu bu sayfada yaptığımız her şeyi kaydetmeye başlıyor. Tabii.
Yani şu anda mesela buraya girdim. İşte ilk senaryomuz e, bir e-posta adresi girilmemişse burada şöyle bir metin görebiliyor muyuzdu? Bastık. Bunu burada kaydetti. Aa, çok karıştı. Pardon. Şöyle daha güzel olur. Ee, testleri bir siliyorum. Baştan yapalım. Şimdi bu formu kaydetmeye başlıyor. Dediğim gibi hiçbir şey olmadan kayıt ol formuna bastım. Burada gördüğünüz gibi işte sayfayı açtı ve click eventini yazdı. Şimdi bir de çok basit anlamda şurada e, şurada da e, birkaç tane komut var Selenium'un kullanabileceğiniz. E, mesela burada ne görelim? İşte text'in I D'si işte lütfen bir e-posta adresi girin. Pardon, düzeltiyorum. I D'si messages olan yerin text'inin lütfen bir e-posta adresi girin olup, ol, olup olmadığını kontrol eden bir senaryo yazdık aslında. Ee, bu senaryoyu buradan oynatabiliyorum. Gördüğünüz gibi her şey başarılı. Senaryoyu yavaş yavaş oynatabiliyorum. Şuradan sonra şeyleri göreceksiniz. İşte hiçbir şey yok. Şuna bastı ve bu geldi. Şu anda çok basit olarak bu senaryoyu yazdık. Ve günün sonunda e, birisi bunu yazdı veya bunun gibi yüz tane senaryo yazdı. Sadece şuradan bir kere basarak bütün senaryoları test edebiliyor. Ve artık hiçbir zaman uğraşmıyor. Bu senaryoları kaydedebiliyor. Daha sonra import edebiliyor. Ve daha daha güzeli bunları başka yere, başka bir koda export edebiliyor. İşte Ruby'ye, Java'ya, C'ye, P H P'ye, Python'a bir sürü yere export edebiliyor.
Java applet'i kontrol edebiliyor muyum?
Anlayamadım.
Java.
Java'yı destekliyor tabii.
Onun, yani o butonları falan import edip kodun içinde, yani sen yani şimdi bir kod oluşturuyor arkada.
Aynen öyle.
H T M L'den oluşturuyor galiba, değil mi? Buto- butonları falan, onların o objelerini nasıl alıyor?
Aslında e, kabaca şey yapıyor. Tarayıcıya bir istek gönderiyor ve tarayıcıya diyor ki işte şuraya tıkla, bana bir cevap dön. İşte şu, şu butona bas, ondan sonra bir cevap dön. Ondan sonra da sayfayı render ediyor tarayıcı. Tarayıcıya diyor ki işte I D'si messages olan yerin metnini gönder.
Burada seçiliyor ama.
Metin buysa sana true devam dönüyor.
Java applet içindeki objeleri de import edebildiği için onları da yapabiliyor.
Siz Java applet'inle çalışıyor mu diye mi soruyorsunuz?
Evet.
Ondan emin değilim, muhtemelen çalışmıyordur.
JUnit test case'i oluşturmuyor mu bahsettiğiniz şey?
Anlayamadım.
JUnit test case'i oluşturmuyor mu?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, burada anlaşılmayan bir şey var mı? Ee, bunun bir de çıktığı koda bakalım. Ee, şurada Python kodu göstereceğim ama.
E, şu anda bendeki I D E'de maalesef Python exporter yok. E, ama şöyle bir örnek bir kod çıkarıyor. İşte test senaryosunun adı e-posta adresi girilmemişse. E, burada işte bir tane e, Firefox driver'ı başlatıyor. Az önce bir arkadaş sormuştu. İşte bunu Chrome yapabiliyorsunuz, Explorer yapabiliyorsunuz. Ee, veya işte bir tane uzaktaki makine yapabiliyorsunuz. Bu her yere dağıtıyor. on tane yerde çalıştırmaya başlıyor. Ee, bir tane base U R L belirtiyorsunuz. Ee, burası üst taraf zaten e, e, constructor dediğimiz bölüm. E, aslında bir ya da testten alıştırırsanız bir e, XUnit ailesindeki adı e, setup mıydı? Tier yok.
Setup.
Setup mıydı XUnit?
Setup suite setup.
Okey. Ee, böyle bir şey bu her, her testin başında bu çalışıyor. İlk testimiz de şu. İşte e, şu adrese git. Buna gidiyor. İşte email field'ini önce clear et. İçinde bir şey var mı? Ondan sonra e, ha, send keys'e de yani boşluk gönder. Butona click et ve şu messages'ın text'i şu mu diye kontrol et diye bir şey var. Tabii şu anda internetimiz yok. Düzgün çalışacak mı emin değilim. Ya da şunu hemen şöyle değiştireyim. Böyle çok basit testimiz var. Bunu da şöyle çalıştırabiliyoruz. Bu gidiyor. Tarayıcı arkada açıyor. Tabii internetimiz olmadığı için şu anda e, harici kütüphaneyi tekrar çalışıyor.
Ama burada çift slash var. O yüzden localhost'tan sonra çift slash.
Ha, yok, şey yapmaya çalışıyor. Code jQuery nokta com'dan bir dosya almaya çalışıyor. İnternet yok diye. Var mı, açtı mı?
Wi-Fi açabilirim.
Açıyor açıyor.
Süper oldu.
Yazma.
Eyvallah.
Geldi mi?
Hangisi? Android app hangisi?
Gel.
Bu mu?
Ha, bağlı.
Açılırsa diyeceğim de. Göstereyim mi? Ee, kodu tekrar çalıştırayım.
Şu anda bağlandı. Arka tarafa onu girdi, çalıştırdı ve aslında her şeyi testini yaptı ve bize cevabı döndü. Bunu da olabildiğince hızlı şekilde yaptı. Ee, bunu şu anda arkada bir tarayıcı açıp yaptı ama şeyi sorabilirsiniz işte. Ee, bunun bir sunucumuz var ve sunucuda işte X ekranı yok. Tarayıcı gerçekten açacak mı? Ee, en basit çözümlerden bir tanesi e, X-Frame Buffer kullanmak. E, X-Frame Buffer'da tarayıcı açıp kapatabilirsiniz veya e, sadece WebDriver için çalışan e, Chrome'un bir şeyi var. Chrome WebDriver diye. Sadece onu kurarsanız arkada bunları daha hızlı şekilde çalıştırabilirsiniz. E, kabaca örnek senaryo bu. Bunun, bununla ilgili bir sürü test yapabilirsiniz ve I D E'yi kullanarak bunu çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. E, sunumda eksik bir şey kaldı, ona devam edeyim. Eyvallah. Ee, az önce anlattığım gibi çok basit şekilde şöyle bir kod üretiyor. E, tabii bu kodlar senaryo ilerledikçe daha çetrefilli hal almaya başlıyor ama günün sonunda I D E size e, bu kodlarla hiç uğraşmama im- imkanı sunuyor. Siz sadece kodu export edip işte Python kodunu, P H P kodunu, Java kodunu Continuous Integration aracına bağlamanız gerekiyor sadece. Ee, Selenium'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, sorusu olan var mı?
Flash application'lar nasıl çalışıyor?
Ee, ben hiç denemedim ama e, Flex Selenium diye bazı eklentiler var. E, bunlarla yapılabildiği söyleniyor. Yani böyle eklenti desteği var ama e, Flash'la hiç yapma ihtiyacı duymadım. Hiç elime böyle bir case gelmedi. Ama böyle bir araç sunuyor. Soru? Teşekkür ettim dinlediğiniz için.